Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize <clears throat> hoş geldiniz. Bugünkü konumuz should ve shouldn't'tır. Bunları daha çok should ve shouldn't'ı meli malı anlamındadır ve karşımızdaki kişiye tavsiye verirken kullanıyoruz. Bir bakalım. We should and shouldn't, we use should and shouldn't to give advice. We use should to talk about things which are a good idea. We use shouldn't to talk about things which are a bad idea. Should ve shouldn't'ı tavsiye verirken kullanıyoruz. Should'u karşımızdaki kişiye yapması gereken iyi bir fikri verirken veya shouldn't'ı ise karşımızdaki kişiye yapmaması gereken kötü bir fikri belirtirken söylüyoruz. Bir inceleyelim cümle yapımızı. I, you, he, she, we, they öznelerinde görüyoruz ki should hiçbir şekilde değişmiyor. Her şekilde should'umuz değişmiyor ve should'dan sonra gelen fiilimiz her zaman yalın halde oluyor. I should do the homework. She should do the homework. Bakıyoruz ki öznelerimizde her zaman should fiilinin geldiğini ve hani bunun hiçbir şekilde değişmediğini görüyoruz. They shouldn't be late for school. He shouldn't be late for school. I shouldn't be late for school. I should do the homework. Ödevimi yapmalıyım. You should do the homework. Ödevini yapmalısın. We shouldn't be late for school. Biz okula geç kalmamalıyız. She shouldn't be late for school. O okula geç kalmamalı. Should ve shouldn't meli malı anlamı katıyor ve tavsiye verirken kullanıyoruz. Should'da bakıyoruz ki soru cümlesi yapmak istediğimiz zaman should'u başa alıyoruz ve daha sonra öznemiz geliyor. Yani normal cümle kurarken olumlu cümlemizdeki gibi should'da öznemizde should yer değişiyor. Should I go to beach? Should you go to beach? Should he go to beach? O plaja gitmeli mi? Should she go to beach? O <coughs> plaja gitmeli mi tekrardan? Should we go to beach? Biz plaja gitmeli miyiz?
Şeklinde oluyor. Cevap verirken de yes you should veya no they shouldn't şeklinde de cevaplar verebiliriz. Eğer olumlu bir cevap vereceksek yes ifademiz, daha sonra öznemiz ve should geliyor kısa cevaplarda veya no, olumsuz bir cevap, kısa cevap vereceksek no. No'dan sonra yine öznelerimiz geliyor ve öznelerimizden sonra shouldn't ifadesini kullanmamız gerekiyor. Şimdi bir diğer slaytımıza geçelim. You should speak English every day. Her gün İngilizce konuşmalısın. We should stay at home. Evde kalmalıyız. I have a headache. I should take some medicine. Başım ağrıyor, biraz ilaç almalıyım. Görüyoruz ki should'u olumlu yapılarda kullandığımızda öznemizden sonra should yapısının geldiğini ve should'dan sonra fiillerimizin geldiğini ve gelen fiillerimizin her zaman yalın hali olduğunu, yani hiçbir şekilde ek almadığını görüyoruz. You should speak English every day. Bakıyoruz ki you öznemizden sonra should gelmiş, should yapımız ve should'dan sonra gelen fiilimiz de yalın halidir. Yani ek almamıştır. You should speak English every day. We should stay at home. We öznemizden sonra should yapısının geldiğini görüyoruz tekrardan. Ve should'dan sonra gelen fiilimiz de yalın halidir. We should stay at home. I have a headache. I should take some medicine. I öznemizden sonra should yapısının geldiğini ve should'dan sonra tekrar ise fiilimizin yalın haline geldiğini görüyoruz. Olumsuz, negatif cümlelerde should'un nasıl kullanıldığına bir bakalım. You shouldn't go to bed late. Geç yatmamalısın. Bakıyoruz ki yine öznemizden sonra aynı bir şekilde should yapısı gelmiş ama shouldn't, olumsuzluk anlamı katan not'ı kullanmışız. You shouldn't go to bed late. Yine aynı şekilde shouldn't yapısından sonra fiilimizin yalın, ek almamış hali geldi. I have a stomach ache. Karnım ağrıyor. I shouldn't eat too much fast food. Karnım ağrıyor. Çok fazla fast food yememeliyim. Bakıyoruz ki yine I öznemizden sonra shouldn't yapısı gelmiş. Should olumluydu. Shouldn't yaparak not ekini getirerek olumsuzlaştırdık. Ve shouldn't'tan sonra eat fiilimiz geldi. Yalın hali, yani gördük ki eat fiilimize herhangi bir şekilde ek gelmedi.
Soru formunda bir bakalım. Should'a. Should I learn English or Spanish? İngilizce mi öğrenmeliyim, İspanyolca mı? Shouldn't you spend a bit more time practicing your English? İngilizceni geliştirmek için biraz daha zaman harcamamalı mısın? Burada bakıyoruz ki öznemiz de should yer değiştirmiş. Should başa geçmiş soru cümlesi yaparken should başa geliyor. Should I, sonra öznemiz learn, yine bu sefer fiilimiz geliyor ve yine her zamanki gibi fiilimizin ek almadığını görüyoruz. Shouldn't you spend? Bakıyoruz ki öznemiz de should'la ilgili soru cümlesi kuracakken öznemiz de should yapısı yer değiştiriyor. Should'u başa alıyoruz. Daha sonra öznemiz geliyor. Daha sonra ise fiilimizin yalın hali ve cümle yine aynı şekilde devam ediyor. Sonraki slaytımıza geçelim. Should, something that is a good or a positive idea. Should'u iyi, böyle güzel tavsiyeler verirken kullanıyoruz. Children should eat fruits every day. Çocuklar her gün meyve yemeliler. Shouldn't'u ise negatif, kötü bir tavsiye verirken kullanıyoruz. Children shouldn't eat junk food every day. Çocuklar her gün abur cubur yememeli şeklinde. Burada Mark ile Jane arasında geçen konuşmaya bakalım. Mark, I am exhausted. Jane, you should go to bed. Jane is advising Mark to go to bed. Burada Mark çok yorgun olduğunu belirtmiş. Jane ise ona sen yatağa gitmelisin şeklinde tavsiye verdi. Sarah, I feel ill. David, you should go to the doctor. Sarah hasta hissettiğini belirtmiş. David ise doktora gitmelisin şeklinde ona tavsiye veriyor. This is Mark and he has a stomach ache. Mark'ın karnı ağrıyor. Hadi biz ona tavsiye verelim. He eat candies today. He should eat candies today or he shouldn't eat candies today. Hangisini söylemeliyiz? Should mu demeliyiz, shouldn't mu demeliyiz? O bugün şeker yemeli mi, yememeli mi? Evet, karın ağrısı olduğu için yememeli. He shouldn't eat candies today.
İkinci cümlemize bakıyoruz. He should take medicine or he shouldn't take medicine. Hangisini kullanmamız gerekiyor? İlaç almalı mı, almamalı mı? Karın ağrısı olduğu için ilaç almalı ve he should take medicine. Üçüncü cümlemize bir bakalım. He visit the doctor. He should visit the doctor or he shouldn't visit the doctor. Hangisi olması gerekiyor? Should. Karın ağrısı olduğu için he should visit the doctor. O doktoru ziyaret etmeli şeklinde marka öneriler yapabiliriz. Bir sonraki slaytımıza bakalım. This is Maggie. She has a broken leg. Maggie'nin kırık ayağı var ve ona tavsiyelerde bulunmamız isteniyor. Bir bakalım. She rest at home. She should rest at home or she shouldn't rest at home. Maggie evde dinlenmeli mi, dinlenmemeli mi? Evet, she should rest at home. Kırık bir bacağı olduğu için evde dinlenmeli. She should jump in the park or she shouldn't jump in the park. Maggie parkta zıplamalı mı, zıplamamalı mı? Kırık bir ayağı olduğu için she shouldn't jump in the park. Parkta zıplamamalı. She should play soccer or she shouldn't play soccer. Futbol oynamalı mı, oynamamalı mı? Yes, she shouldn't play soccer because she has a broken leg. O futbol oynamamalı çünkü ayağı kırık şeklinde Maggie'ye tavsiyeler verebiliriz. Şimdi bakalım. Alex and Wanda are looking out of the window. It is raining outside today. Alex ve Wanda camdan dışarı bakıyorlar. Bugün yağmur yağıyormuş. So what they should do? What should they do? Sonra bakalım ne yapmalılar? They should play outside today. Dışarıda oynamalılar mı? Or they shouldn't play outside today. Onlar dışarıda bugün oynamamalılar çünkü yağmur yağıyor. Yani they shouldn't play outside today dememiz gerekiyor. Yağmur yağıyor. They drink something hot. Sıcak bir şeyler içmeliler mi, içmemeliler mi? Yağmur yağıyor. Bunun için de they should drink something hot dememiz gerekiyor. Sıcak bir şeyler içmeliler.
They wear a raincoat if they go out. Yağmurluk dışarı çıkacaklarsa yağmurluk giymeliler mi, giymemeliler mi? Yani yağmur yağdığı için dışarı çıkacaklarsa yağmuru giymeleri gerekiyor. Bunun için they should wear a raincoat if they go out dememiz gerekiyor. Bir sonraki slaytımıza bakalım. This is Serena and she has homework. Demiş ki I am tired from all this homework. Tüm bu ödevlerden bıktım demiş. Bir bakalım, ona tavsiyeler verelim biz. She play with her smartphone now. Ödev yaparken akıllı telefonuyla oynamalı mı? Tabii ki de oynamamalı. Bu için she shouldn't play with her smartphone now demeliyiz. Çünkü ne kadar çok bitirirse ödevini o kadar iyi. She should hurry up and finish or she shouldn't hurry up and finish. O acele etmeli ve ödevini bitirmeli veya o acele etmemeli ve ödevini bitirmemeli mi? She should hurry up and finish şeklinde dememiz gerekiyor. O acele etmeli ve ödevini bitirmeli. Üçüncü cümlemize bakıyoruz. Ask for help. Yardım istemeli mi, istememeli mi? Evet, isteyebilir anlamadığı noktalarda olabilir, yardımcı olunabilir. Dememiz gereken ise she should ask for help. Yardım istemeli şeklinde olması gerekiyor. Şimdi biraz örnek çözelim. Bakalım cümlelerimize. You wash your hands before eating. Yemeden önce ellerimizi yıkamalıyız. Bunun için you should wash your hands before eating. You eat a lot of candy. Çok fazla şeker yemeli miyiz, yememeli miyiz? Sağlığımız için you shouldn't eat a lot of candy. You skip meals. Öğün atlamalısın. Öğün atlamalı mıyız, atlamamalı mıyız? Atlamamalıyız. You shouldn't skip meals şeklinde olması gerekiyor. You take a shower only once a year. Senede sadece bir kere banyo olmalı mıyız, olmamalı mıyız? Yani birden fazla kez olmalıyız, değil mi? Haftada 3 kez en az. You shouldn't take a shower only once a year şeklinde dememiz gerekiyor. Eat breakfast. Kahvaltı günün en önemli öğünü. You should eat breakfast. You eat lots of vegetables. You should eat lots of vegetables. Çok fazla sebze yemeliyiz. Neden? Sağlıklı.
You should sleep 8 hours a night or you shouldn't sleep 8 hours a night. Bir günde 8 saat uyumalı mıyız, uyumamalı mıyız? Sağlığımız için uyumalıyız. You should sleep 8 hours a night. Often eat fish. Sık sık balık yemeliyiz. You should often eat fish şeklinde olması gerekiyor. You should drink a lot of soda mı? Yoksa you shouldn't drink a lot of soda şeklinde mi? You shouldn't eat a lot of soda şeklinde karşımızdakine tavsiye verebiliriz. Watch TV late. Geç saatlere kadar televizyon izlememeliyiz. You shouldn't watch TV late şeklinde karşımızdakine önerilerde bulunabiliriz. Kısaca bir geçelim buraları. Demiştik ki should'u karşımızdakine tavsiye verirken kullanıyoruz. Should ve shouldn't'u karşımızdakine tavsiye verirken kullanıyoruz ve her zaman tüm öznelerde should yapısını kullanıyoruz ve should'un hiçbir zaman should'dan sonra gelen fiilimize hiçbir zaman ek almadığını ve değişmediğini belirtmiştik. Fiilimizin yalın haline geldiğini söylemiştik. Should'larda olumlu cümlelerde I should do the homework gibi olumlu cümlelerde öznemizden sonra should yapısının geldiğini ve should yapısından sonra fiilimizin yalın hali geldiğini söylemiştik. Olumsuz yapılarda ise öznemizden sonra shouldn't ifadesinin geldiğini, not anlamından olumsuz anlamı kattığını ve bundan sonra da öznemizden sonra shouldn't getirip shouldn't'tan sonra yine fiilimizin yalın halinin, yani ek almamış halinin geldiğini belirtmiştik. Soru yapmak istiyorsak ise should ve öznemizin yer değiştirdiğini, should'u başa aldığımızı, should I go to the beach şeklinde dediğimizde, yani should'u başa alıyoruz, should'dan sonra öznemiz geliyor, öznemizden sonra yine fiilimizin yalın, yani ek almamış halinin geldiğini belirtmiştik. Cevap verirken de, kısa cevaplar verirken de eğer olumlu bir cevap vereceksek yes deyip daha sonra özne kullandığımızı ve öznemizden sonra kısaca should kullandığımızı belirtmiştik. Ama eğer olumsuz bir kısa cevap vereceksek de no deyip no'dan sonra bir özne kullanıp tekrar shouldn't diye kullandığımızı belirtmiştik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.